Bir tane daha. Bu ilkel avcılar benim gibi tecrübeli bir ördeği vuramazlar. Buldum. Ölüyorum.
Hadi getir onu. Getir dedim.
Dur bakalım oğlum. Senin karşında üç aylık bir ördek var. Bak şimdi. Biraz daha kibar olmalısın. Beni anlıyor musun evlat?
Ha, evet. Seni bu zavallı ördek için üzülüyorum ama ben bir sporcuyum. Ben gerçek bir avcıyım. <laughs>
Büyük bir avcı ha? <laughs> Avcıymış. Bana bak avcı bozuntusu, sen bu oyunda haksızlık yapıyorsun. Senin karşında zavallı bir ördekçik var. Küçük kanatları olan ve üzerinde hiçbir silah bulunmayan zavallı bir ördekçik. Karşımda ise sen varsın. Sen ve tüfeğin var. Sen ve mermilerin. Sen ve bıçağın. Sen ve av köpeğin. Sence bu adil bir oyun mu? Ha, söyler misin? Tabii ki kendimi savunmam gerekiyor. <laughs> Ay, affedersin. Sen böyle bir mücadeleyi nasıl spor diye nitelendirirsin? Bütün kurallar senden yana. Peki ya kuralları ben koyarsam ne olacak? O zaman farklı olur. Öyle değil mi? Ha, farklı ha? Evet. Evet. Ha, tabii ki o zaman farklı olacak. O zaman bir sporcu olarak ne yapabilirsin? Ha, söyle bana. Evet. Ha? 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 Ha?
Bayanlar ve baylar, kırmızı köşede <laughs> bu bir avcı. <laughs> İnanamıyorum. <laughs> Ne gırgır. <laughs> Kırmızı köşe. <laughs> Avcı. Avcı.
Avcı. <laughs> Evet avcı. Buradayım. Ve bu köşede ise tanıtılmaya değer bir ördek var. Dayanılmaz tekniklere sahip olan olağanüstü bir sporcu. Şampiyonların şampiyonu. Sizlerin ve benim aziz dostumuz. Bizden bir parça. Sevgili Duffy, temiz yürek ördek. Evet çocuklar, temiz dövüşeceksiniz. Pislik yok. Dirsek vurmak yok. Belden aşağı yok. Tekme atmak yok. Kafa atmak yok. Bu yok. Bu da yok. Anlaşıldı mı? Hepsi tamam değil mi ördekçim?
Evet, anlaşıldı. Bu yok. Bu da yok. Bu da yok. Bu da yok. Bu da yok. Galiba bu da yoktu. E, bu da yoktu. E, faullü yumruk da olmayacak tabii.
Evet, hiçbiri yok.
Biliyor musunuz, bu maçta kesinlikle bir şeyler dönüyor ya da benim adım köpek değil. Zavallı sahibim, zavallıcık. Ona neler yaptılar?
Hadi, hadi kımılda biraz, kendine gelmeye çalış. Onu mahvedeceksin eski. Ya, yan dövüş, yan, yan, yan. Birazcık ayaklarına dikkat et. Evet, evet, vur onu, öldür onu. Evet, daha iyi. E, sen çok terlemişsin. Seni birazcık serinlesem iyi olacak.
El sıkışın bakalım.
Hangi elimde?
Ee, e, şunda.
Bilemedin. Yanlış. Ha, o zaman bir daha dene.
Tamam tamam. O zaman diğerinde olmalı. <laughs>
Ya bildi gerizekalı. Evet efendim, bu kez iyi bildiniz. <laughs> Haklısınız. O elimdeydi.
Evet, birinci round başlıyor. Bir, iki, üç, beş, on. Knockout. Şampiyon kazandı.
Çık.
Ha, sakın şikayet ediyorum sanmayın hakem bey ama ben oyunda sahtekarlık yok sanıyordum. Bu yoktu, bu da yoktu, bu da yoktu, bu da yoktu, bu da yoktu, şu da yoktu.